Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel farklı bir model hazırladım. Beğeneceğinizi düşündüğüm bir model oldu. Modelime başlamadan önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda benim bütün detaylarım, aklınıza takılabilecek her nokta var. Oradan faydalanabilirsiniz. Daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum ve bugün de bu yazmamı yine iki zincirle tığladım. Tığlama sırasında Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. Burada arkadaşlar yazmamın içindeki tüm renkleri kullanmayacağım. Birkaç renk ayarladım modeli anlatacak kadar. Hardal sarısı tonu için Altın Başak 413 numara. Yeşil tonu için, şuradaki yeşil tonu için Altın Başak marka 137 numara olması lazım. Evet, 137 numara. Vişne rengi tonu var. Onun için Altın Başak yine 122 numara kullanacağım. Çiçeklerimi bu iplerimle yapacağım. Çiçeklerimin süslemesinde arkadaşlar krem tonunda ip kullanacağım. Yazmamın zemini krem rengi olduğu için bu da yine Altın Başak 911 numara krem. Oyamı yaparken ben 22 numara tığ kullanıyorum. Siz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Tığ numarası genellikle çok soruluyor. Şöyle tığımı da size göstermiş olayım. Hemen modelime geçmek istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Kolay, farklı bir model oldu. Benim de çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Hadi beraber başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Örnek mendilinin kenarında sizinle paylaştığım modellerin sayılarını tam olarak ayarlamadan paylaşmıyorum. Bu nedenle modelimi anlattığım sayılarla yaptığınızda benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hiçbir endişeniz olmasın. Geldim tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. Bu şekilde birkaç tane yapalım. Çünkü çiçek yuvası için bu yaptığımız minik çimenin üzerinde geri dönmemiz gerekiyor. Yine 3 zincirimi çektim. Bir sonrakine geçtim. Yine 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Şöyle biraz göz kararı yaptım arkadaşlar. 2, 4, 6 tane olmuş. Bu şekilde yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta 1, 2, ikinci kutucuğun bittiği sık iğnenin içinden yine sık iğne yaparak 9 zincirimi buraya tutturdum. Çok büyük, çok küçük bir zincir değil. Geniş olmuyor yani, öyle söyleyelim, yanlış olmasın. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Burada yaptığım zincire 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. 6 tane daha sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 12 tane sık iğnemiz oluyor. Minik de bir yuva yaptık. Küçük oluyor dediğim gibi. En son kullandığım tığ battının altından yeniden bir sık iğne yaptım. Böylece çimenimi yazmamın kenarına sabitlemiş oldum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum bir sonrakine. Bu şekilde arada 15 tane boşluk bırakıyorum. İkisi üzerine geri döndüğümüzde 13 tane boşluk kalıyor. 3 zincirimi çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Yine 1, 2, 3 zincirimi çektim. Üçüncü 1, 2, 3 zincir. Dördüncü 1, 2, 3 zincir. Beşinci 1, 2, 3 zincir. 6, 1, 2, 3 zincir. 7, 1, 2, 3 zincir. 8, 1, 2, 3 zincir. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. 15.'yi yaptım. Şimdi yine burada 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 geri dönüyorum. Yine birinci kutucuğu geçiyorum. İkinci kutucuğun bittiği sık iğneye. Şöyle ipimi tutturdum. Aralık konusunu anlayabilelim diye tekrar ikinci kez çimeni gösterdim. Aralığım şu şekilde oluyor. 15 tane yaptım. İkiz üzerine geri döndüm. Arada 13 tane kaldı. Şimdi hızlıca ben birkaç çimen daha yapayım yanına. Sonra üst kısmını beraber hazırlayalım. Ben oyama 2 tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde dolanıyoruz. Şimdi süslemesine geçelim. Süslemesine bu arada aradaki çimen sayısı tamamen sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Süsleme kısmında yeşil ipimle başlayacağım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Örneğimin düz tarafından değil ters taraftan başlıyorum arkadaşlar. Arka yüzden. Arka yüzde birazcık netleştirelim daha iyi görünsün. Arka yüzde şu 5 zincir çekerek oluşturduğum yuvadan sık iğne ile girerek başlıyorum. Bu şekilde yaptık. Sonra burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 2 defa doluyorum. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada trabzanı çok uzun yapmıyorum. Sadece kıvrak olsun. Yine 2 defa doluyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doluyorum. Yine aynı yuvaya geldim. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Şöyle görünüyor şu anda.
Yeniden 2 defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeniden yuvaya döndüm. Arka tarafta, arka yüzde şöyle bir görüntü elde ettik. Göstereyim arkadaşlar. Yine bir tane zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönüne döndüm. Şöyle oldu. Sık iğne ile şuradaki çektiğimiz 7 zincirimizin altından girelim. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doluyorum. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. 3 kere de. Yine 2 defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer. Üçüncü trabzanımı yaptım. Yine 2 defa doladım. 3 kere de çıkarak 4 tane trabzan yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geldim. Buraya tutturdum. Yeniden 1, 2, 3 zincirle başlıyorum. 2 defa dolayarak 3 kere de çıkarak ikişer ikişer 3 kere de çıkarak 4 tane yan yana trabzan yapıyorum. Şu an ikinciyi yaptım. 2 defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üçüncü trabzanım 2 defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Dördüncü trabzanım. Şimdi yine bitirirken 1, 2, 3, 4 zincirle kendi zincirinin altından tutturuyorum. Şöyle iki yaprak yapmış olduk bu kısım için arkadaşlar. Hemen yan tarafa ortada 4 tane zincir çekmiştik. Buraya sık iğne ile hiç başka bir şey yapmadan sık iğne ile geçtim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Geldim tekrar aynı yere. Tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yeniden geri döndüm. Aynı 4 zincirime tutturdum. Buradan tekrar karşı tarafa geçiyoruz. Karşı tarafta 7 zincirime sık iğne ile girerek başladım. 1, 2, 3 zincirle başlıyorum. 2 defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doluyorum. Yine aynı şekilde ikişer ikişer 3 kere de çıkacağım. Yine 2 defa doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Yine 2 defa doladım. Dördüncü, bu şekilde 4 tane trabzanımızı yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Kendi yuvasına geldim. Sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine 2, 2 çıkıyorum. 3 kere de.
Son trabzanım için 2 kez doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bitirirken 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 zincirimi şurada ipimi tutturduğum trabzanım var, sık iğnem vardı başlangıç için. Bu sık iğnenin önünden girerek tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Sonra şu trabzanımızı, çiçeğimizin dalı olan, yaprağı olan trabzanımızı şöyle düzeltelim yana doğru. Şöyle kelebek gibi bir görüntü verdi aslında. İki tane sağda, iki tane solda. Krem rengi ipimle de üst kısmını süsleyeceğim. Hemen krem rengi ipimden biraz sarıp başlamak istiyorum. Çok kolay, çok basit süslemesi. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim burada hemen ilk yaptığımız çiçeğimizde 12 zincir çekerek yaptığım birinci daldan sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm, aynı yuvaya tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Bir yuvaya 3 tane kirpik yaptım. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandakine geçiyorum. Bunun içinde 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birinci sık iğnem. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğnemi yapıyorum. Yine ikinci kirpik oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Üçüncü kirpik. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi ben fazla iplerimi yakayım. Diğerlerini de tamamlayayım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Oyam bittiğinde bu şekilde oluyor. Ben bu sıklıkla yaptım. Dilerseniz siz sıklığını ayarlayabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.